Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında tavuk şiş yapacağız. Şöyle doğramış olduğum küp küp tavuklarım var. Göğsüm ya da kalça da olabilir, kemiksiz. Biraz sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı salçam, bir yemek kaşığı yoğurdum var. Kırmızı toz biberim var. Biraz tuzum var. Karabiberim var. Kimyonum var. Kekik var. Pul biberim var. Çok az da köri sosum var. 2 diş sarımsağım var. Şimdi malzemelerimi katıyorum. Salçamı katıyorum, yoğurdumu katıyorum. Baharatlarımı katıyorum. Şimdi karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, tavuğumu karıştırdım. Şöyle göstereyim. Artık şişlerime dizmeye başlıyorum. 180 derecelik önceden ısınmış fırınıma yerleştireceğim. Tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Yanına biber de koyabilirsiniz domates arasına. Ya da patates falan da yapabilirsiniz. Şöyle fırın tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tavuk şişlerim pişti. Çok da güzel piştiler, oldular. Yanına salata yaptım. Biraz da patates koydum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.